Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü programımızda yine sağlıklı yaşamı ve manevi bakımla ilgili <clears throat> dördüncü devayı Hastalar Risalesi'nden okuyacağız. Önce dördüncü devayı okumadan bu Hastalar Risalesi'nin psikiyatrik analizini yapan psikiyatri profesörü, Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızın bir <clears throat> psikiyatrik analizini okuduktan sonra dördüncü devaya geçeceğiz inşallah. Ölüme getirdiği açıklama ölüm korkusunu yok ediyor. Demek dördüncü devada Bediüzzaman Hazretlerinin ölüme getirdiği açıklama ölüm korkusunu yok ediyor. <clears throat> Hayatta istisnası olmayan tek doğru ölüm hakikatidir. Ölüme açıklama getiremeyen hasta, zayıf, güçsüz ve dezavantajlı insanların zihninde belirsizlik karanlığı oluşmaktadır. Sağlam iman sahipleri geleceği daha net okuyabilirler ve belirsizliği giderirler. Ölüm konusunda tevhide dayalı sağlam ve güçlü bir iman sahibi olan kimsenin tahammül ve teselli gücü de artmaktadır. Ölümün son olmadığını inanan, ölümün son olmadığına inanan, ölüm sonrası hayat konusunda önünü görebilen kişi ölümü vuslat, yani sevdiğine kavuşma ve sevdiğiyle buluşma olarak yorumlar. Ölüm sonrası hayat konusunda önünü görebilen kişi ölümü vuslat, yani sevdiğine kavuşma ve sevdiği ile buluşma olarak yorumlar. Ölümün yüzüne güler, ölüm ona sevimli gelmeye başlar.
Sağlam inanç, ölüm ötesi gerçeklikle ilgili sorulara hem aydınlatıcı tesir gösterir ve hem de yaşama enerjisini devam ettirici, canlandırıcı etki yapar. Böylece ölümle rahat rahat yüzleşebilen hastanın bağışıklık sistemi stresin baskısından kurtulur. İyileşme şansı hızla artar. İlahi iradeye teslim olabilen, cüzi iradesini terk edebilen kişinin kaygısı azalır. Ölüme tebessümle gidebilir. İyileşme şansı varsa bağışıklık sistemi doğal savunmalarını harekete geçirerek hastalığı da daha kolay yenebilir Allah'ın izniyle. Ölümcül hastalıkların vuslat yolculuğunda tek yönlü bilet olduğunu, ölümcül hastalıkların vuslat yolculuğunda tek yönlü bilet olduğuna inanan bir hasta daha huzurlu olarak hayat serüvenini tamamlamaz mı? Bugün hepimizin yaptığı ağır hastaya ölümü unutturmak iki yüzlülüğü güncel bir aldatmadır. Bunun yerine ölüm gerçeği ile yüzleşme, ölüm algısını değiştirme çok daha inandırıcıdır. Allah'ın rahmet denizine bizim bir avuç günahımızı atıp eritmek için hastalığın tam bir fırsat olduğuna inanan hasta ölümü sevgiliye kavuşma olarak neden algılamasın? Mevlana gibi ölümü şeb-i arus yani düğün gecesi görebilme herkes için geçerlidir. Şimdi <clears throat> dördüncü devayı okuyalım. Dördüncü deva, ey şekvacı hasta. Demek ki burada da hastalıktan şikayet edenlere hitap ediliyor. Senin hakkın şekva değil şükürdür, sabırdır. Senin hakkın şekva, şikayet değil, şükürdür, sabırdır.
Niçin? Çünkü senin vücudun ve aza ve cihazatın senin mülkün değildir. Sen onları yapmamışsın. Başka tezgahlardan satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Gerçekten nereden aldık? Gözümüzü nereden aldık? Gözlüğümüzü bir yerden aldık. Peki gözümüzü nereden aldık? Ya, ayakkabımızı bir yerden aldık. Peki ayağımızı nereden aldık? Ya, demek bütün bunlar bize Allah'ın bir emaneti. Mülkün sahibi o. Biz emanetçiyiz. <clears throat> Halkımız ne güzel söyler. Gidersiniz, ev senin mi diye sorarsınız, dükkan senin mi diye sorarsınız, iş yeri senin mi diye sorarsınız veya bu çocuk senin mi diye sorarsınız. Emanet der hemen. Ya ne kadar güzel bir şey. Bakın nasıl bir terbiye, nasıl bir ahlak. Biz bekçisiyiz der. Ya şu milletimizin şu ifadelerine bakın ne kadar güzel. Demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Madem başkasının. yirmi altıncı sözde denildiği gibi. Mesela gayet zengin, gayet mahir bir sanatkar. Güzel sanatını, kıymetdar servetini göstermek için miskin bir adama modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil bir saatçik zamanda murassa ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği, bir hulleyi o fakire giydirir. Onun üstünde işler ve vaziyetler verir. Harika envai sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. <clears throat> Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese, bana zahmet veriyorsun. Eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun. Beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi? Zaten ücretini almışsın. Onun için zaten oradasın. Dolayısıyla bunu demeye hakkı yok. İşte aynen bu misal gibi. Sani Zülcelal sana ey hasta, göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak giydirdiği cisim gömleğini, Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için Esma-i Hüsna'sının, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin aynesi olmak için demek insan yaratılmış. Onlara aynadarlık yapmak, onları göstermek için insan yaratılmış. Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için çok halat içinde seni çevirir ve çok vaziyetlerde seni değiştirir. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi aç ediyor ki ta ki onun rızıklarından rızıklanıp Rezzak ismini yapsın, görünsün. Şafi ismini de demek hasta ediyor, şifa veriyor. Şafi ismi bu sefer görünüyor. Şafi ismini de hastalığınla bil. Elemler, musibetler bir kısım esmasının ahkamını gösterdikleri için onlarda hikmetten lemalar ve rahmetten şualar ve o şuat içinde çok güzellikler bulunuyor. Eğer perde açılsa, tevahhuş ve nefret ettiğin hastalık perdesi arkasında sevimli, güzel manaları bulursun. Evet, Cenab-ı Hak hastalarımıza şifa versin. Hastalıklarımızı, sıkıntılarımızı, musibetlerimizi kefaret zünüp yapsın. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulub ve devâiha ve afiyetil ebdân ve şifâiha ve nurul ebsar ve ziyâiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.